Aa, ne yapıyorsun Alperen ya?
Abi ne yapıyorsun abi?
Ya Allah Allah. Üf.
Ne yapıyorsun ya?
Alperen neredesin?
Deniz, deniz kok kok. Donuyorum, donuyorum.
Donuyor mu? Neredesin?
Donuyorum, donuyorum.
Denize mi düştün? Boğulma.
Ee, Babacığım.
Geliyorum yardıma. Geliyorum yardıma.
Kuk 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 gibi. Abi yardım et.
Ay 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 buz gibi su.
Öldüm. Yine suyun altındayım.
Neredesin Alperen? Oh, ah.
Oh, gibi donuyor. Ateş yok, ateş yok.
Oh, ateş yok, ateş yok. Ama lav var.
Abi.
Buz var.
Onlar.
Bir de bu var.
Bunlar ne yapalım? Aa yatağım.
Vallahi bilmiyorum ki. Alperen biz buraya nasıl geldik? Ağaçlar var. Şurada kömür madeni var. Şurada demir madeni. Elmas madeni. Alperen oraya acil gitmemiz lazım.
Benim bana kubuk gibi.
Sakın gitme. Su acayip soğuk. Or- orada ne var lan?
Ahtapotlar yok. Ahtapotlar var.
O taş gibi yerde ne var? Ha bak burada ağaçlar falan var.
Oo yine dondu.
Bu, önce buradan ağaç toplayalım.
Sen kır, ben de tane almaya çalışıyorum. Abi yemek.
Abo. Alperen.
Ne?
Suyun dibine gitti biri. Aa yukarı çıkıyor, dur dur.
Alacağım.
Çıktım mal, su buz gibi.
Ama abi.
Sakın girme. Acayip soğuk su.
Hı hı. Aa, ama abi dondum, dondum, dondum aldım, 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 aldım.
Aldın mı? Ay çık çık, aşırı soğuk gerçekten.
Dört tane odunum var.
At bana.
Hayır, ay önüne koydum yanlışlıkla. Kafasına arkasına bak.
At bana at.
Dur bekle yapayım şunları atayım.
Alperen atar mısın?
Atıyorum.
Öf ya, ne yapacağız biz?
Aa bir tane daha var. Bunu da diktim.
At bana. Ha, dik tamam.
Diktim diktim.
At at blokları at.
Ne? Blokları mı? Sen attın mı?
Evet.
on sekiz tane blok.
On, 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 evet doğru tamam.
Ben attım bunları. Fidan diktim abi.
Tamam.
Abi yürüyerek gitmeyi deneyim mi? Al.
Alperen ben bir tane kazma yaptım çünkü eğer lav ve su varsa kırık taş makinesi falan yapacakmışız anlamına geliyor.
Abi lavı yere koyma çünkü odun yanar ve gider ve lavımız biter.
Doğru. O zaman ne yapacağız?
Aa orada köylü buldum.
Aa hakikaten orada köylü var.
Kim koydu?
Ama su buz gibi.
Ay yine düştüm ben.
Bekle.
Aa bunun altında taş var.
Taş mı var?
Evet.
Abo Alperen sen gidip alamam mı?
O kalkmam yok ki.
Benim var da.
Ufuk gibi.
Nasıl yapacağım, su buz gibi. Aa, dondum dondum dondum. Dondum. Buz gibi.
Abi.
Abi yardım et, yardım et.
Ay, ay, hep senin yüzünden ya. Ya yürü git ya. Ya yürü git ya. Dondum.
Uy hadi be. Hep senin yüzünden. Senin yüzünden düştük buraya.
Dur ya. Ya benim ne suçum var? Senin yüzünden oldu.
Ya benim ne suçum var?
E benim ne suçum var? Konuşma. Yürü git, küstüm sana.
Tuttum sana konuşma benimle, kalbimi kırdım pislik kelle.
Aa!
<laughs>
Ya ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? Senin işini bitireceğim, gel buraya. Yürü git suya. Yürü git. Ha, adam ol. Yürü git.
Abi bak başlayalım artık.
Aynen ya, barışalım.
Buraya kalkmaya mı geldin?
Kazmanın canı çok azaldı. Neyse vurayım da kırılsın.
Ya yürü git. Ya yere bir tane mi?
Evet. Yürü. Tıt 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 tıt. <laughs>
Yine donuyorum abi, yardım et ya. Çok soğuk.
Alperen bizim acil ee, nereye gitmemiz lazım?
Abi. Nereye, ilk nereye gidelim? Ormana. En yakın oraya gör.
Aa dur yapma. Ne yapıyorsun?
En yakın oraya görsün. Oraya göster. Ama abi biraz halay çekeyim mi? Aa, aa yeni bir hareket biliyorum. Sen bunu yapabiliyor musun? Sen bu hareketleri biliyor musun? Yapayım mı?
Yap.
Yaptım. Halay çekeyim bak bana. Halay halay halay.
Hı hı, halay çekiyorsun kesin. Hı hı.
Ay çek.
Televizyon kafa. Alperen şuradaki taşları kullanarak aslında kırık taş makinesini burada üretebiliriz ha. Ama işte o...
Fidan. Oh, dondum. Dondum ben abi. Abi.
Tamam sen onu al.
Abi yardım et.
Ay!
Oraya kadar gidemiyorum.
Oraya gidilmiyor, gidemiyorum ben. Bekle bir şey buldum.
Abi hadi yapalım mı?
Hı, tamamdır. Hadi şimdi gidebiliriz oraya.
Nasıl?
Bununla.
Aa, abi.
Alperen çık. Çık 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 gel. Gel. Dondun mu?
Hep senin yüzünden.
Ya benim ne suçum var? Ben ittirmedim, bir şey yapmadım.
Beni ittin, beni ittin.
Ya yürü git bak seni döverim ha. Sakın ittirme ha. Bak korkuyorum. İttirme. Aa, uuu, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Bye bye. Komik mi?
Değil işte değil.
Tam zamanı.
Ne tam zamanı, ne diyorsun?
Dayak zamanı.
Ya ne yapıyorsun? Dur ya.
Aa, iki tane fidanım oldu. Abi dur, öldürüm öleceğim diye.
<laughs> Bu ne satıyor? Bu ne? Yani bu ne?
Bey donuyor.
Yani bu ne? Yani bu ne? Yani yani sırf seni denize atmamak için kendimi zor tutuyorum. Bu ne? Van van. Van van.
Kendilerine. Uuu, dondum dondum. Ay. Aşırı şey orası ya. Aa, hayvanlar adası var.
Aynen. Nerede?
Burada. Gel gel acil gel. Aç kalmayacağız galiba bugün de.
Geldim. Abi ben, ben iki aklım git kaldı. Oh, bir tane odunum aldı. Bir tane daha ver.
Sen buradaki odunları kıra dur.
Öyle mi?
Hatta gel gel önce yatalım. Akşam olursa canavarlar gelebilme riski çok yüksek. Uf, aşırı soğuk ya.
Ne yapıyorsun abi? Kendi denizin içine varsın.
Fidan vardı.
Ay
Onu aldım. Yunus mu hani?
ay tatlı. Senin Aa, aa.
O Yunus mu? He Yunus'muş pardon.
Senin ben.
Hadi yat uyu. <laughs> Yürü git ya. Allah aşkına. Şimdi, e, şimdi bak. Ne yapsak acaba?
Aa, bak.
Alperen cesaret edip şuraya kadar gidebilir misin? Bize taş getir.
Kaya.
Evet aş.
Canım iki.
Evet. Üf ya.
Yok yok.
Oraya kadar yüzemez misin?
Yok. Tamam. Abi abi elma iki tane odun gel. Ay taş geldi.
Odun mu? Taş mı? Ver ver çabuk çabuk.
Ay halay zamanı.
Envanterine taş mı geldi? Oha.
Evet geldi. Görüyor musun?
Yahoo. At çabuk ver onları bana.
Uhu.
Taş gelmesi bayağı iyi oldu gerçekten. Çünkü arkadaşlar e, lavı eğer odunun üstüne koyarsak yanar.
Oba.
O yüzden taş kullanmamız şart yani. Oyunda galiba taşsız yapamayacağımızı öğrendiğine göre oyunda otomatik olarak bize taş gönderdi. İyi oldu bayağı çünkü su buz gibi arkadaşlar. Kutu, kutup bir bu eksikti yani cidden. Neyse.
Dondum. Allah'tan yağmur.
Şimdi şuraya kırık taş platformu nereye yapalım? Kırık taş platformunu şöyle, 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 şöyle.
Tam buraya. Tam buraya.
Şöyle yap. Ee, şöyle. Abo on iki tane yetmez. Bize daha fazla lazım.
Neyse ben gidiyorum. on iki tane çubuğum oldu. Ne satıyorum?
Bize on iki tane yetmez. Oyun neden on iki tane verdi?
Hmm. Abi burada bu köylü çok kötü.
Neyi çok kötü?
Çok kötü şeyler satıyor.
Evet ya, köylü gerçekten çok kötü şeyler satıyor.
Olman kolaydı köylü.
Neden iki tane yetmiyor?
Baksana her yeri kapatamıyoruz bile.
Mümkün değil. Ama aklıma fikir geldi. Zeka kullanabilirim ben.
Nasıl yapacaksın onu?
Abi toprak yanar mı?
Yanmaz.
O zaman orada toprakları kullana kullana ne dersin?
Aa! Tabii ya. Ben bunu neden düşünemedim? Oyun bize neden on iki tane taş verdi biliyor musun?
Neden?
Lavı suya koyarsak eğer ne olur?
Evet. Nasıldır?
Aa, yandım yandım.
Ben burada kaldım. Ben farkım yok.
Zaten her yer su dolu. At şu suyu. Şimdi dur Alperen.
Abi.
Lavı geri al. Bak. Bir sürü sınırsız taşımız oldu böylelikle. Bak.
Vay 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 ama benim adım var.
Hem böylelikle lav, yol da yapabiliriz ha. Lavın gelmesi gerçekten iyi oldu. Alperen şimdi creeper'lar falan gelir. Çabuk yat. Çabuk yat.
O P O P.
Hop. <laughs>
Hala yağmur. Ay iskeletler. Yağmur. <laughs> İnandım abi gitmiyorum. Kırayım mı?
Kırma. Şimdi. Hmm, kırık taş. Ya ne yapıyorsun? Ya yürü git ya.
Bu ne şimdi?
Neyse. Ya ya benim yaptığım hiçbir şey yapma Alperen.
Neden? Altı oldu. Ay bak lav gidecek bak. Sen ne yapıyorsun?
Ya gitsin diye yapıyorum zaten.
Lav gitsin diye. O, o kaybolursa hayatım mahvolur. Hmm. Tak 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 kapı tak kim var?
Tak tak kapıda ben varım. Ya abi bu ne ya?
Abi oduna ihtiyacın var mı? He?
Ne olduğunu ne diyorsun kardeş?
Oduna ihtiyacın var mı diyeyim kardeş?
Onları tamamen kırsana.
Ne?
Onları tamamen kırsana.
Şimdi odun kırıyorum. Aslında bize yettiğin kadar odun ve odun ve tahta var.
Hı.
Neyse hadi şunları yapalım.
Şurayı kır.
Abi hadi dizelim mi?
Hmm. Abi. Bir tane adaya gidebiliriz.
Of, dayanmaya çalışıyorum, dayanmaya çalışıyorum ama dayanamıyorum.
Ben de...
Buz gibi.
Abi bende otuz tane odun var.
Buz gibi.
Abi.
Ne ne?
otuz tane odun var, lazım mı?
Değil.
otuz tane odunum var benim.
He, oğlum ya. Uf.
Şey yapayım mı?
Çok soğuk.
Şey yapayım mı abi?
Ama yapacak bir şeyimiz yok. Dayan dayan Emir.
Abi yarım blok yapayım mı?
Emir dayan. Emir dayan.
Abi yarım blok yapayım mı?
Uy, dondum dondum ya. Ne yarım bloğu, ne yarım bloğu.
Abi yarım
Dur dur dondum diyorum.
yapayım mı odundan?
Senin yapmana gerek yok. Bende odun var.
Çok var.
Ay, ay.
Abi ben karateye gidiyorum.
Dayan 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 dayan.
Bir tane hareket öğrendim. Göstereyim mi?
Bana hiçbir şey gösterme şu anda. Donuyorum ben burada. Ağlayacağım. Uuu, çık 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 çık.
Sen benden daha iyi abi.
Tabii ki ben daha dayanıklıyım. Ama aşırı soğuktu su gerçekten. Dondum.
Boş ver Keloğlan.
Ya konuşma.
Al bakalım.
Tabii sen.
Bende odunuma ihtiyacın var mı?
Ya Alperen dur dur bak senin yüzünden hiçbir şey olmuyor.
Onu ben mi koydum abi?
Senin yüzünden yanlışlıkla koydum.
Kendi kendine koyuyor, geri koyuyor ya.
E konuşma sen. Şimdi. E,
Bak seni dayak mı yalnız tutarım abi.
hı hı.
Orada çubuk var, almaya gidiyorum abi. Yakından. Oo, abi korktum.
Hayır.
Korkak. Korkak. Korkak.
Alperen bittik bu sefer.
Neden?
Lav gitti.
Değil mi?
Evet.
O çok fazla taşımız var zaten.
Obsidyen oldu.
Abi yaptım. Neyse bir sürü taşımız ve odunumuz var abi.
Yani...
Öbür odalarda da taş var, görüyor musun?
Hmm.
Allah ben bunları yarım bloğa çeviriyorum.
Evet aslında yapamadık. Tüh ya. Ben açlıktan öleceğim. Hayvan.
Ben de.
Hayvanlar istiyorum.
Abi hayvan odasına gidelim mi?
Tabii ki de gideceğiz. Açlıktan mı öleceğiz?
Hadi ben de o...
Ben çok acıktım gerçekten.
Bende elli dört tane em, yarım blok var.
Hepsini dönüştür. Hepsini getir.
Dönüştürdüm bile.
Dönüştür hepsini getir bana.
Yola ben devam ettim. İnekler yemek mi sabırsızlanıyorum.
Ben de. Hmm, çok güzel duruyorsunuz.
Abi
Çabuk çabuk çabuk.
kimse koyayım.
Hadi hadi. Abi ne kadar yavaşsın ya.
Var mı?
Ya hadi. Hadi hadi.
Al sana vereyim.
At.
Al.
Uzaklaş. Ya uzaklaş dedim. Hiçbir şey bilmiyor musun sen? Tamam çık. Böyle değil böyle koyulur, tamam mı? Dur bekle.
Böyle de alır.
Sakın kırma. Sakın kırma. Çık. Kaçarlar yoksa çık. Hop tamamdır. Şimdi.
Ay bir tane kedi var. Aa,
Allah senin belanı versin. Gel buraya.
O bir sürü yemek.
Oha. Kahverengi yumurta geldi bana iki tane.
Kedileri de öldüreyim mi?
Hayır hayır hayır. Kedilere dokunma. Kedilere dokunma.
Bak kedilere.
Ya dayanıklıyım ki ben. Ama yani fazla dayanıklı değilmişim. <laughs> Aşırı soğuk.
Kediler bittiniz.
Alperen kedilere karışma. Onların bir suçu yok. Onların hem eti falan yenilmiyor ki ne?
Bunlar et yer mi?
Yemez.
Neden?
Onlar balık yer.
Ya balığımız yok.
E balığımız yok.
E doğru.
Kalsınlar öyle.
Abi ne yapıyorsun? Donmadın mı?
Yani dondum da. Sıcaklaşmaya başladı güneşten galiba. Aşırı soğuk çünkü.
Ama hala korkar unutma.
Uff.
Dondu.
Tüh ya çıkmadı.
Bu butonları kim koydu?
Sen koydun.
Evet benim. Ben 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 Feride'dim. Nyam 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 nyam.
Nam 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 nam. Hmm. Kömür madenine gitsek.
Abi lamaları öldüreyim mi?
Ya bir şey diyeceğim. Kömür madenine gitsek.
Lamaları öldüreyim mi?
Ya bir şey diyeceğim söyle. Kömür madenine gitsek kömürle ne yapacağız ki? Değil mi?
Abi kömürle mi? Ne yapalım? Yemek yemeklerimizi pişirek mi?
Ay yemekleri pişirmemize gerek yok. Çiğ de yiyebiliriz yani.
Abi dört tane yünüm var.
Ben şu demir adasına gitmeye çalışıyorum. Acaba şu taşlı duvarın içinde ne var onu da merak ediyorum. Ama önce demirlere ihtiyacımız var ki elmasları da kazabilelim yani.
Dembele.
Allah'tan orada taş var abi. Hadi. Ne yapıyorsun?
Bekle.
Abi ilk taşta gidelim.
Hayır. Önce demire girelim. Alperen o taşın içinde ne var ne yok hiçbir şey bilmiyorum. Belki zombiler var, belki creeperlar var. Nereden bileceğim?
Bilmiyorum.
Konuşma o zaman.
Bak bana öyle deme yaklaşma. Çok konuşma. Patlatırım kapısını.
<sighs> Alperen bana taş getir. Aa, eyzbillah. Dondum dondum.
Abi unutun mu tahta?
Tahta getir işte acil. Demirleri yoksa alamayacağız.
Neden? Abi git odun kal. Bana ne sen?
Uh, uh. Ay dondum. Alperen artık getireceğim ben.
Yok ki bende.
Ya kır da getir, orada ağaç yok mu?
Tamam.
Alperen benim şarjım bir şey değil mi?
Zaten
üç.
getiriyorum.
Hızlı oyna. Allah Allah. Burada demir madenleri var ne güzel. Bunları böyle katsam alamayacağım. Karşıda da elmaslar var.
Dondum beni. Dondum.
Atla gel, atla gel. Çabuk çabuk çabuk. Ver, ver çabuk kömür odunları ver. Tamam çık uzaklaş. Tamam. Bize daha fazla lazım Alperen. Git daha fazla odun getir.
Abi senin zekan yok galiba. Sen kalkma yapayım mı?
He he tamam tamam varmış. Şeyim tamamdır. Şimdi kazabiliriz demirlerimizi böylelikle. Tam tamına. Altı. Aa, Alperen burada birileri var.
Kimler var?
Yağmacılar. Gel bak.
Ne? Abartma abi.
Vallahi gel bu gel.
Abartma abi.
Gel bak inanmıyorsan.
Hepsini tak tekme tutuyor.
Sakın açma Alperen bak orayı. Vallahi bizi bitirirler.
Onlar kim ki?
Üstünü mü çıkardın sen? Sağ diyorum.
Dondum ha.
Sağ diyorum sağ.
Ne oldu?
Üstünü mü çıkardın sen?
Evet.
He.
Ne oldu bunda?
Sakın açma bak orayı lütfen.
Onları öldürüyorum.
Ben şimdi anladım Alperen, o kömürler ne için koyulmuş biliyor musun oraya?
Hı. Aa kılıç.
Demirleri eritelim diye.
Ne?
Demirleri eritelim diye.
Galiba.
Uuu, buz gibi çabuk çabuk Alperen yerimize geçelim de zombiler, creeperlar falan doğmasın. Hadi hadi gel. Oğlum her yer sonsuz su ya. Biz nereye geldik böyle? Kurtulmamız lazım buradan acil.
Abi bekle.
Hadi hadi.
Benim yakalamıyor.
Abi.
Ay, yepyeni bir gün.
Eren kim ki? Abi bütün yağmacıları geberteceğim.
Aslında yani kömürlere ihtiyacımız da yok ha. Burada sonsuz ağaçlarımız var.
Abi. Ağaçların bazıları yarım.
He.
Unuttum galiba.
Ama işimize yarayacak kadar var bence. Ben bugün pilav yedim. Eren kim ki? Bize tam tamına altı tane yeter bence. Eren kim ki?
Kanallar çatlaklı bir tane gurbetim var.
Sen çatla, ben niye çatlıyorum?
Ben su köyden bir şeyler alacağım. Köylüyü öldürmeyin ha. <laughs>
<laughs> Köylüyü öldürmeyin ha. Ne satıyor ki? Ne?
Bekle ben şeyler alacağım. Artık ne varsa sende. Bak köylü.
Bak şimdi sinir olucu vura vura öldürücü adamı bak şimdi izleyin, kesin izleyin.
Tam on dört tane odun aldım. on altı tane odun aldım.
Ne?
Bak.
Zümrüt'ü nereden buldun?
Yağmacılardan.
He, yağmacılar o yüzden konuldu o zaman oraya.
on altı tane odun aldım.
İyi. Ver ver çabuk odunları ver.
Ama farklı odun. Dur bekle yapayım şunları.
Sen onları yap. Var mı daha yağmacı? Hepsini yok ettin mi?
Hepsi yok oldu.
Hmm, kötü oldu o zaman ya.
Abi, bir şey söyleyeyim mi? altmış dört tane odunum oldu tam.
Oo, at at hepsini at.
Oo zenginim. <laughs> Çok zenginim.
Demek ki yağmacılar o yüzden koyuldu oraya.
Galiba. Başka ne katıyor? Biraz daha bakayım. Belki biraz daha yağmacı var.
İyi oldu valla. Dur bunları da yarım bloğa dönüştürelim de daha fazla bloğumuz olsun.
Aa bir tane daha var. Normal odun. Aa beş tane pembe şey katı. Yaprağını bak.
Hı.
Bak bunlar katı. Beş tane gümüş.
Hı hı.
Ama iyi değil ya.
Şimdi elmaslara gidiyor. Of, dondum mu? Su geri soğumuş. Akşam oldu diye.
Bunu gümüş bir gidelim ya.
Tamamdır.
Hadi şimdi nereye gidiyor?
Şimdi mi? Ee, kazma lazım bize önce. Aa! Ben hepsini yarım bloğa dönüştürdüğüm için kazma kalmamış. Alperen. Ha tamam, burada bir tane varmış.
Ben bende bir şey yok ki.
İyi.
Bende üç tane fidan var. Fidanlar dikim mi?
Dik tabii ki. Odunlara ihtiyacımız var. Görmüyor musun?
Eren kim ki?
Abi yüzerek gitmeyi deneyim mi?
Hayır. Al.
Ne? Al. Böyle yola gel abi işte.
Konuşma Alperen. Of, geri Alperen, sakın yüzerek gitme, su buz gibi. Köpek balıkları falan da gelebilir, dikkat et. Şuradan şuraya atlayabiliyoruz zaten. Uf, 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 buz gibi buz.
Ne oldu lan?
Aa, burada bir tane demir düşmüş de alamam valla. Ben buradan yolu yapmaya başladım. Yanlış koydum. Heh.
Eray kim ki?
Eren benim.
One, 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 one.
Benim şarjım bir. Şarjı getir koş.
Abi nerede?
Bilmiyorum. Yatak odasına getir. Çık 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 odadan. Üf ya, bizim buradan acilen kurtulmamız lazım.
Kafayı buldum ki.
Ya koş koş, yirmi dokuz saniyelerde. Elmas madenlerine kesin gitmemiz lazım yani, o kesin olmalı. Şöyle. Alperen oyundan ayrıldı yazıyor. Alperen gitti mi? Beni tek bıraktı.
Al.
Çabuk ver. Alperen oyuna geri girsene, beni tek bırakma. Olamaz. Şarjı takıyorum hızlıca arkadaşlar, bir saniye. Bu şarj almıyor ki, bozuk şarjı getirmiş. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Burada videoyu bitirmek zorundayım. Nedeni ise şarjımı bulamadım. Şarjım da dedemgilde kalmış. Unutmuşum dedemde. Bugün dedemdeydik zaten. Dedemgilde unutmuşum. Şimdi birazdan dedeme giderim. Şarjımı da alır gelirim. Yani şarjım bir şimdi kapanır. Ee, bir sonraki bölüm görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki, yani bu birinci bölümde. İkinci bölümde görüşmek üzere ile part bir şu anda bu. Part ikiyi de kesinlikle izlemeyi unutmayın. Part ikide de Alperen gelecek elbette. Çünkü tek başıma yapamam. Minecraft'ta baksanıza nereye düştük. Sonsuz su dünyasındayız şu anda. Ah, yağmur da yağmaya başladı. Süper oldu. Yani arkadaşlar dediğim üzere Part ikide görüşmek üzere. E, abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Emeklerimizin karşılığını verin. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.